Merhaba arkadaşlar. Yo- Birkaç yorum gelmiş YouTube'dan da, TikTok'tan da. Onu genel olarak cevaplayacağız, değil mi?
Evet, evet.
Red sürecini merak etmişler. Bir de benim profilimle ilgili birkaç e, soru gelmişti. Önce ben kendi profilimden bahsedeyim isterseniz. Ben yirmi iki yaşındayım. Endüstri mühendisliği okuyorum ve ikinci sınıf öğrencisiyim. E, ortalamam iki dokuz. İngilizce seviyemde benim zaten bölümüm İngilizce ve yeterli şekilde İngilizce konuştuğumu düşünüyorum, akıcı bir şekilde. Kendimi iyi ifade edebiliyorum yani.
What is your name?
<laughs> My name is Açım. B bir B iki arası bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben neden Work and Travel'cılar red yiyor, onu, ondan bahsedeyim. Bence kesinlikle özgüvenli gitmedikleri için. Ee, ve karşıdaki kişiyle böyle konuşurken zaten gramerinize bakmıyorlar ama böyle biraz duraksayarak kendinizden emin konuşmadığınız zaman adam sizin yeteri, sev-, yeterince iyi seviyede olmadığınızı düşünüyor ve red veriyor bence.
Puan da önemli bence.
Ee, ve bence ortalamanız ve bölümünüz de çok önemli. Şimdi şöyle bir algı var, işte iki buçuğun üstünde zaten ortalamam olsa zaten giderim. Örneğin iki seksen miydi neydi ortalaması? Ama bölüm işte gastronomiydi vesaireydi. Bu yüzden bence red yedi. Çünkü oradaki yapacağı iş de kendi mesleğiyle ilgiliydi. O orada kalır diye bence red verdiler. Ha bir de şu, geri dönem, döneceğinize inandıramayacağınız zaman da red verirler. Mesela benim bir arkadaşım daha red aldı. O Türkiye'den değil, yanlış hatırlamıyorsam Finlandiya'dan, e, girdi. Ona da mesela red verdiler çünkü çocuk geri döneceğine inandıramadı kendisine. Başka yerlerden yine deneyecek ama sizin gelecek planınıza da inanmadıkları zaman red verirler yani. Derler ki bunlar burada kalacak. E,
Dördüncü sınıflar mesela, onlar da sıkıntılı olabilir.
aynen.
Biraz da hani birinci, ikinci sınıf olduğu zaman daha çok.
Aynen öyle. Var bu arada. Üçüncü sınıf olan bir arkadaşım var mesela. Aynı okuldayız, aynı bölümdeyiz. O mesela onay aldı. Oraya ben kesin red alacağım ve kesin onay alacağım diye gitmeyin. Orada ne olacak hiç belli olmaz. Moraliniz bozuk şekilde girmeyin sadece. E, özgüvenli olun, kendinizi iyi ifade edin. Geri döneceğinize inandırın. Gerisi gelir zaten diye düşünüyorum. O şekilde.
Aynen öyle.
Sen bahset sürecinden istersen.
Evet arkadaşlar, ben de Ömer. <clears throat> Ben yazılımcıyım. iki bin yirmi dörtte mezun oldum. Şu anda da özel bir, e, şirkette yazılım geliştirme uzmanı olarak çalışıyorum. Benim vize türüm bu arada F bir'di. Dil kursu için ben <clears throat> vize başvurusunda bulunmuştum. Genel olarak işte ekonomik yeterlilik vesaire her şey okeydi. Şöyle, ilk olarak F bir vizesinde özellikle yeni mezun olmuş ve dil kursuna gitmek isteyenler için yüzde seksen yüzde doksan oranında bir red söz konusuymuş. Özellikle son, e, işte dört beş aydır. Mülakattan bahsedeyim. E, müsaadeniz olursa.
Tabii buyurun.
İngilizce mi konuşalım dedim. Dedi.
E, ben dedim ki şey, şey hayır Türkçe konuşmak istiyorum. Sonra işte tamam dedi. Sonra şey yaptım. Buradaki bankoya gitti. Bir dakika sonra falan geri geldi. E, sonra dedi ki hiç mi İngilizce bilmiyorsun dedi. İngilizce konuşalım dedi. Ben de biliyorum ama Türkçe daha rahat ederim dedim.
Bu arada şunu eklemek istiyorum. Ömer'in İngilizcesi kendini o an orada ifade edebilir. Çünkü biz gitmeden önce defalarca kez prova yaptık ve hem Türkçe hem İngilizce bir şekilde kendini gayet iyi ifade ediyordu.
Hı hı.
Yani da evet de diyebilirdin.
Evet, o da işte en son tamam dedi. Sonra niye e, gitmek istiyorsun dedi. Sonra ben e, konuşmaya başladım dedim. Ben yazılımcıyım dedim, yazılımcıyım dedim. Yazılımda İngilizce önemli. Hem programlama dilleri İngilizce konuşuyor. Bir de toplantılarda genel olarak müşterilerle İngilizce konuşuyoruz demeden benim sözümü kesti. Burada zaten böyle bir şey oldu işte. Ben hani çok heyecanlı birisiyim aslında. Onunla heyecanımı korudum. E, normal bir şekilde devam ettik. Burada sözümü kesti. Dedi ki işte Türkiye'de yok mu işte İngilizce kursu var, bir sürü program var dedi burada. Ben dedim ki var ama bunlar yetersiz dedim. Ben zaten ortaokulda, lisede de ee, İngilizce eğitimi aldım ama herkes Türk olduğu için Türkçe konuşuluyor dedim. Ee, ve yetersiz dedim. O da dedi var ama bir sürü program, yine kaliteli programlar var dedi. Ben zaten red yediğimi anladım. Ee, sonra ama yine toparlamak için yani yetersiz kalıyor dedim. Benim zaten amacım e, orada hani sadece konuşmamı geliştirmek dedim. E, o sırada o bilgisayara bakıyordu zaten, yüzüme bakmıyordu. Sonra en son şey dedi. Ne iş yapıyorsun dedi. Yani mesleğin ne dedi. Yazılımcıyım dedim. Yazılım geliştirme uzmanıyım dedim. Sonra yine bir beş on saniye işte ekranda bir şeyler yaptı. Sonra e, red yedin dedi. Bir kağıt verdi. Kağıtta da standart herkese verilen kağıt.
Verilen kağıt.
İngilizce konuşsaydım daha iyi olurdu. Bir de belki hani daha net cevaplar verebilirdim. F bir vizesi genel olarak zaten red alıyor son zamanlarda.
Bir de şunu diyeceğim. Ömer'in tüm belgeleri bu arada tamdı bir tarafa.
Evet, ben referans mektubu da verecektim.
O O olsa mesela belki görse daha etkili olabilirdi ama ona böyle bir şans bile tanımadılar. Neyse. Ömer de bu arada onu da ekleyeyim. İngiltere'de bir dil okuluna gitmeyi düşünüyor.
Evet.
Onun süreçlerini de yine merak edersiniz, belirtirsiniz. Biz yine video çekeriz değil mi aşkım?
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Amerika beni kaybetti, İngiltere beni kazandı şimdi. İyi oldu.
Evet, aynen öyle. <laughs> İyi oldu.
Ama senden ayrı kalacağız, o kötü oldu.
Evet ya, neyse bir şey olmaz. Hayırlısı aşkım. O şekilde yine merak ettikleriniz varsa yine cevaplarız.
Neyse, aynen öyle.
<clears throat> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.